Arkadaşlar merhaba. Manavgat'ta Bucakşeyhler köyündeyiz. Bugün Manavgat Ultramaratonu parkurunda bulunan Seleukeia Patika etabının bir kısmını koşacağız. Yangın sonrası o bölgelerin ne durumda olduğunu daha önce koşmuş yarışmacılar tabi yeşillik alanlarını bildiği için onlara şimdi yangın sonrasındaki durumlarını göstereceğiz. Orada güzel bir antik kent var. Bizim de düzenlediğimiz bu Manavgat Ultra Maratonu'nun 12. kilometresinin bitiş noktasıydı. Ve diğer parkurların da checkpoint noktasıydı. Şimdi oraya doğru koşalım. Antrenmanımıza 4. kilometre olan, yani Manavgat Ultra'nın 4. kilometresi olan tarihi su kemerlerin bulunduğu noktadan başlayacağız. Enes'le beraberiz. Buradan itibaren Seleukeia Antik Kenti'ne kadar gideceğiz. Bu tarihi su kemerleri Manavgat'tan, yani aslında Oymapınar Barajı'nın bulunduğu yerden Side Antik Kenti'ne kadar uzanıyor. Toplamda 40 kilometrelik bir uzunluğu var. Tabi ayakta kalan çok su kemeri kalmamış. Bunlar da ayakta kalanlardan birkaç tanesi. Evet, ilk CP noktasına doğru geliyoruz. <clears throat> Daha önce koşan arkadaşlar zaten bu ikinci su kemerini biliyorlar. İkinci su kemeri bizim CP noktamızı. Onun içerisinden geçip karşıya doğru devam ediyorlardı. Biz solda bulunan yoldan devam edeceğiz. Şu alt taraftan gelip bu noktadan çıkıyorduk. Tabi o zaman her yerde ağaçlar vardı. CP noktasından sonra şurada bir dönüş noktası vardı. Yoldan gelip böyle devam ediyordu aşağı doğru yarışmacılar. Sonrasında ileride aynı yolda birleşiyorlardı. Şu Şu yandaki tepeye çıkıp şöyle geliyorlardı tabii. Şu an şu patikadan iniyorlardı. Oraya hatta ip, halat falan koymuştuk yarışmacıların inişi için. Sonra tırmanıp buradan devam ediyorlardı. Evet, burası o ilk dere yatağı var yarışmacıların geçtiği. O dere yatağına inen yol. Eskiden patika vardı tabi burada ama şu an durum ortada. Bu inişte insanların kayarak böyle düştüğü bir yer vardı. Koşan arkadaşlar hatırlayacaktır. O sene yağıştan kaynaklı ciddi kaygandı burası. Bayağı düşen olmuştu. Ama yaralanan olmamıştı. Burası ilk dere yatağı geçişi. Evet, koşanlar genelde bilir. Dere yatağını geçtikten sonra sağlı sollu böyle ormanlardan geçtiğimiz bir yol vardı. O yol burası. İkinci dere yatağına gidiyor. İkinci dere yatağını geçtikten sonra da Seleukeia Antik Kenti'ne doğru gidiyordu. Buralarda son durum bu şekilde. İkinci dere yatağını geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Şu an 5 kilometre oldu. Dereden sonra bir tırmanış vardı. Oradayız.
Dere yatağına geçtikten sonra yoldan bir süre devam edip bir dağ yamacından böyle patikaya giriyorduk. Tabii şu an o patika görünmediği için biz oradan devam etmeyeceğiz. Rotanın diğer birleşim noktasından Seleukeia Antik Kenti'ne çıkacağız. Evet, Seleukeia'ya doğru devam ediyoruz. Antik kente gelmeden sert bir çıkış vardı. Sonrasında bir hamamın önünden geçiyorduk. O karşıda. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet. O sert çıkıştayız. Tabii orman kesimciler yol açmışlar. Önce yol yoktu burada. Patikadan devam ediyorduk. Tırmanışa başladık. Buradaki ağaçları kesmemişler. Bu aşağısı yemyeşildi. Evet, hamama doğru geliyoruz. Burası Seleukeia Antik Kenti'nin hamamı. İçeriye de girelim. Evet.
Hamamdan ayrıldık. Agora'ya doğru devam ediyoruz. Evet, yağmurdan dolayı her yer su. Evet, 12K Seleukeia Patika etabının bittiği noktaya geldik. Yarışmacılar buradan dönüp karşıda finish yapıyorlardı. Burada CP noktası oluyordu. İstanbul'dan Metin Önderoğlu geliyordu. Tam şurada çalıyordu. Sonrasında bitirişte hep beraber bir fotoğraf çekiliyorduk. İşte Seleukeia artık bu durumda. Sanırım sit alanı olduğu için bu ağaçlar kesilmemiş. Çünkü kesseler bunları götüremeyecekler. Tepede bir yeşil olan bazı ağaçlar var.
Birazdan buradan ayrılacağız. Başlangıç noktasına geri döneceğiz. O zaman Enes, hazır mısın?
Hazırım.
38 ve 66 koşanlar Seleukeia'yı CP noktası olarak kullanıyordu. Sonrasında bu yoldan devam edip Oymapınar Barajı istikametine doğru gidiyorlardı. Biz şimdi oradan devam etmeyeceğiz ama antik kentten sonra girdiğimiz bir patika vardı. Orayı göstereceğim size. Antik kentten çıktıktan sonra tam bu noktadan sola bir patika iniyordu. Çok güzel bir patikaydı. Koşanlar zaten hatırlayacaklar. Oranın son durumu bu. Yani bu gördüğünüz bütün alanlık zaten hep ormanlıktı. Ama artık yeşil hiçbir şey kalmadı. O yüzden bana soruyorlar ya Manavgat Ultra'yı mı? Yani Manavgat Ultra'yı neden düzenlemiyorsun? Yani artık düzenleyecek bir alan kalmadı. Koşulacak bir parkur kalmadı. O yüzden düzenleyemedik. O yüzden yapamadık. Yoksa kaç yıldır emek verdiğimiz bir çocuğumuzdu o bizim. Ama başımıza böyle doğal bir felaket geldi. O yüzden Manavgat Ultra'nın tarihinde Beşkonak Köprülü Kanyonu'nda St. Paul Trail düzenleyeceğiz. Daha önce burada koşmuş bütün yarışmacıları oraya da bekliyoruz. Manavgat'ın tek yanlayan bölgesi olarak o doğal güzelliği ve o parkuru kullanacağız. Arkadaşlar, Enes'le beraber antrenmanımızı bitirdik. Bir 13 kilometre git gel yaptık. Koştuğumuz rotada da sizlere yangın sonrası yerleri çektim, paylaştım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.